Merhaba arkadaşlar, ben Örümcek Çocuk, Tehlikeli Yarış'a hoş geldiniz. Fark ettiyseniz sesim ne biçim değil mi? Sadece yarım bardak su içtim ve ertesi gün işte böyleydim. Ama en azından boğazım acımıyor, sadece sesim biraz değişik. Yine de siz geçmiş olsun falan deyin yorumlara da çabucak atlatayım arkadaşlar. Ve soğuk su içmemeye dikkat edin arkadaşlar. Özellikle bu sonbahara girdik ya, yarım bardak bile içseniz soğuk su işte böyle olabiliyor. Bugün tehlikeli yarışta 7. sezonun 13. yarışı yapılıyor. Yeni bir yarış parkurundayız ve yorumlara yazdınız arabalarla yarışacaklar. Kim yarışacak? Demir Adam, Baldi, Joker, Batman ve Deadpool yarışacak arkadaşlar. Yepyeni bir yarış parkurundayız. Bakalım yarış parkurunu beğenecek misiniz? Kaç kişi bitirebilecek bu yarış parkurunu? Kamil dayının çok zor yarış parkurundan sonra acaba bu yarış parkuru yarışçılara kolay gelecek mi? Şimdi Demir Adam kaza yapmadan yorumları okumak istiyorum. Yabancı kanal. Abi bir dahaki yarışta herhangi bir Zentorno herhangi bir modeliyle yarışsın, rengi kırmızı olsun, hiç seçilmedim, 7 sezonda izliyorum demiş. Evet, Demir Adam Zentorno ile yarışıyor. Mehmet Demircioğlu. Abi ne olur bir sonraki yarışta birisi Zentorno ile yarışsın, 4 yıldır sizi takip ediyorum demiş. Teşekkür ediyoruz. Ve Kıyal Macera. Abi bu sezonda hiç Zentorno ile yarışan yok. Lütfen bir kere de beni seçin, başka bir şey istemiyorum demiş. Evet, 3 kişi Zentorno istemiş. Demir Adam da kırmızı renkli Zentorno ile yarışıyor. Demir Adam kolay bir şekilde yarışı tamamladı arkadaşlar. 2 dakika 5 saniye sürdü yarış parkurunu bitirmesi. Tebrik ediyoruz Demir Adam'ı. Sıradaki yarışçıya geçelim. Sıradaki yarışçı Joker arkadaşlar, Hüseyin Kasımov. Abi bir sonraki yarışta Joker Maserati ile yarışsın demiş. Maserati Quattroporte ile yarışıyor Joker. Şimdi size puanları göstereyim. A grubu yarışçılar yarışıyor arkadaşlar. 3 puanı olan Karınca Adam, Venom, Demir Adam, Abuzi var. Kara Panter'le Batman'in 2 puanı var. Geri kalan kimsenin puanı yok. Şimdi Joker'i izleyelim bakalım. O da Demir Adam gibi yarışı tamamlayabilecek mi? Bu arada arkadaşlar boğazımı dinlendirmem gerektiği için arada bir susmam gerekiyor. O zaman ben müziğin sesini açıyorum. O arada da böyle ılık şeyler içiyorum boğazımı yumuşatsın diye, tamam mı? Kusura bakmayın yani bugün çok konuşamayacağım. Gerçi belki de çok konuşmamı istemeyenler de vardır. Onlar için iyi bir şey. Hadi yarışı izleyin bakalım şimdi.
Araba güzelmiş ha. Hayır hayır ha. Ağzımı açmaya gelmiyor ya. Bu yarıştan puan almalıyım.
Niye gitmiyor? Ha, tamam gidiyoruz. <laughs> Maserati güzelmiş kardeşim. Bu arabayla puan alınır bence. Evet, şuradan güzelce uçarsam bence yarışı bile birinci bitirebilirim. Evet, haydi. Oh, tam istediğim yere girdim. En aşağıdakine girmek güzel oluyor. Kaçın kaçın, yangın çıktı, kaçın. Şaka ya şaka. Merak etmeyin, söner birazdan. İtfaiye geliyor zaten. Hemen geliyor.
Joker yarışı tamamlayamadı arkadaşlar. Yarışma sırası Batman'de. Batman'in 2 puanı var. Şükrü Mizoyev. Abi lütfen sonraki yarışta birisi Aston Martin ile yarışabilir mi? Lütfen beni seçin. İlk kez yazıyorum. Sizi birinci sezondan beri izliyorum demiş. Teşekkür ediyoruz. Arkadaşlar şunu söyleyelim. Daha önce de söyledik de. İlk kez yazmanızın ya da 100 kere yazmanızın ya da birinci sezondan ya da 7. sezondan itibaren izlemenizin hiçbir önemi yok. Yeter ki son zamanlarda yarışılmamış bir araba yazın. Biz onu istiyoruz. Yarışçılar yarışacağı zaman o arabaları seçiyorlar. Yani bu ya da tek kriter yorumlara yazdığınız araba arkadaşlar, tamam mı? Mesela Lamborghini yazmış bazıları. Olmaz. Neden? Çünkü Lamborghini ile birkaç yarış önce yarışıldı zaten. Umarım anlamışsınızdır. Bundan sonra ilk kez yazıyorum, son kez yazıyorum veya işte 100 defa yazdım ya da 7. sezondan beri izliyorum, 1. sezondan beri izliyorum yazmanıza gerek yok aslında. Ama istiyorsanız yazın. Ama seçilmenizde bir etkisi yok, onu anlatmak istiyorum. Şimdi Batman'i izleyelim. Bu arada Batman Aston Martin DBS ile yarışıyor arkadaşlar. Şimdi ben azıcık susayım. Batman konuşsun. Batman, mikrofonlarımız sende. İzleyicilerimiz seni dinliyor.
Öncelikle herkese merhaba. Tehlikeli Yarış'ın 7. sezonundayız ve bu sezon önemli işler başarmak istiyorum. 3 yarışta 2 puan topladım. Bu benim için yeterli bir puan değil ama bu yarışta birinci olabilirsem 5 puana ulaşıp lider olabilirim. Tabii rakiplerim de ulaşabilir. Liderlik o kadar kolay değil yani. Ama bu yarışı bitirdim bakın.
Evet, Batman yarışı bitiren ikinci kişi oluyor. 1 dakika 32 saniyede bitirdi. Demir adam 2 dakikayı geçmişti bitirme süresi. Tebrik ediyoruz Batman'i. Sıradaki yarışçıya geçelim. Sıradaki yarışçı Deadpool arkadaşlar. Mazda ile yarışıyor. Hale Ahmet. Abi herhangi birisi Mazda ile yarışsın demiş. Mazda RX-7 ile yarışıyor Deadpool. Deadpool A grubunda 0 puanlı yarışçılardan bir tanesi. Bakalım bu yarışta puan alabilecek mi?
Deadpool zor da olsa yarışı tamamlayacak arkadaşlar. Arabanın haline bakın. Yolu kaybetti. Arabası defalarca darbe aldı ama 3 dakika 6 saniyede de olsa yarışı tamamladı Deadpool. Tebrik ediyoruz Deadpool'u.
Ne biçim araba yapıyorlar? Bu arabayla yarış mı yapılır? Ben var ya bir araba fabrikam olsa öyle bir araba yaparım ki var ya roket uçak gibi gider uçak. 4 tane kanadı olur hem de. Hem yerde gider hem havada hem de denizde gider. Ben öyle bir araba yapsam tehlikeli yarışların hepsinde birinci olurum. Hepsinde olurum. Bu ne biçim araba? Olsun. Bu arabayla da ben çok yetenekli olduğum için birinci olacağım. Şimdi herkes benden bahsedecek. Baldi, bal gibi adam diyecekler. Ballı baldi diyecekler bana.
BMW i8 ile yarışıyor arkadaşlar Baldi. Sevda Akan abi lütfen bir dahaki yarışta lütfen BMW i8 modeliyle yarışsın. Kim yarışsın yazmamış. Evet, Baldi BMW i8 ile yarışıyor arkadaşlar.
En kötü arabayı bile... Bu kötü araba işte. Camından attı beni. Geliyorum, dur orada. Geliyorum. Nerede bunun teker çıkmış? Teker nerede? Bak orada, teker orada. Ben bunu nasıl takacağım? Ne biçim araba demiştim size. Arabanın tekeri çıkmış. Nasıl takacağım ben bunu? O zaman ben yenildim.
7. sezonun 13. yarışında Batman 1. oldu arkadaşlar. 2 puanı vardı, şimdi 5 puanı var. Demir Adam da 2. oldu. 3 puanı vardı. Şimdi onun da 5 puanı oldu. A grubunda Demir Adam ve Batman 5 puanla 1. sıradalar arkadaşlar. Deadpool da bugün 3. oldu ve 1 puan aldı. A grubunda puanı olmayan sadece Kuzen Joker, Joker ve Baldi kaldı arkadaşlar. Bir dahaki yarışta görüşmek üzere. Yorumlarınızı ve beğenilerinizi bekliyoruz. Hoşçakalın.